Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Valorant oynuyoruz. Bir senenin sonunda, en sonunda şansım oldu oynamak için. Kameram olmayacak maalesef ama gameplay'imi göreceksiniz. Bu arada bayağı bir şeyim var. Kostümüm işte Mythic Vandal'dır. Fatih Phantom, Gaia Ghost. Battle, diğerleri zaten Battle Pass kostümü.
Karşılaşma bulundu.
Şimdi oyuna geçeceğiz. Ranked oynamayı düşünmüyorum. Çünkü yani Ranked'da çok tryhard var ve bu benim hoşuma gitmiyor. Ben eğlencesine oynamayı seviyorum. Uzun zamandan geri dönüşün hatırına izleyenler bir like atsın. Şimdi oyuna geçeceğiz. Bundan sonra kamera kullanmayı düşünmüyorum. Sadece ses ve görüntü olmasını istiyorum. Ve cross'umu da değiştirdim. Bu arada bıçak nasıl ama? Bıçak yakıyor kuzen.
Spike ortada düştü.
Siyahi insanların ismini çekmek istemiyorum. Çünkü ırkçı söylemler olduğu için.
Yakıştıramadım. Spike yerleştirildi. İşin bitti. Ultim hazır.
Ah be, adamların üstüne zıpladım beni vurun diye. Vandal Show gelir mi aga? Bu arada şu andan söylüyorum, benim ismim siyahi insana siyahi aşık olucusu 123. Ya adamlar beni beklemeli. Benim burada olduğumu düşünmeliler.
Yok bir şey.
Ah be. Ah be, bir kafa vurmuşum da 140 yemiş. Evet, aimbot, MuSAGsheen, Baba Pro, Zenci Goat yalayıcısı geri döndü. YouTube'dan birazcık uzak kaldım. Çünkü derslerim vardı. Bayağı çalışmam gerekiyordu. Oy! O neydi be?
Sonunda bir takdiri aldım ya. Oy. Yani demiştim aimbot geldi diye. Jett spazm geçirdi. Ne? Yenildik be. Neyse ama yine de güzel oynadığımı düşünüyorum. Fracture en sevdiğim harita. Oy.
Niggers.